Oldu mu?
Oldu tabii ki. Neyse halin, çıksın falin.
Ne görüyor, ne var?
Sarışın bir gacı görüyorum. 3 vakte kadar evleniyorsun.
Öyle adam zaten evlidir.
Doğru söylüyor.
Pardon, pardon. 3 vakte kadar manita yapacaksın.
Manita mı? Başka ne var?
Abi burada arabanı değiştiriyorsun.
<laughs> O yok ki.
Araba derken bisiklet olabilir mi? Çünkü değiştirmeyi düşünüyorum, evet.
Aa, zaten iki tekerlekliymiş, gözümden kaçmış. Evet.
Kısmet olursa bu ay değiştireceğim. Jantları bayağı yamuldu. Başka ne var?
Oo, size büyük bir miras kalıyor.
Bunların dikili ağacı yok. Nereden miras kalsın bunlara? <laughs>
Sen?
Belki dedemin dedesinin dedesinin dedesinden kalma bir mirasımız vardır.
İnşallah inşallah kalmıştır.
Neyse. Sana çok uzun bir yol görünüyor.
Ya ne kadar uzun?
Bayağı uzun. Hatta yurt dışına dayanıyor.
Ulan bu mahalleden dışarı çıkmamış. Köyler de evin arkasındadır.
Vallahi doğru söylüyor. Dışarı çıkma gibi bir niyetim de yok. Neyse sen başka bir şeye bak. Başka bir şey var mı?
Burada çok şey var da şu arkamdaki şahıs bırakmıyor ki bakayım.
Lau, heşe lau. Sus. Devam et abla, sen devam et.
Ulan yalan söylüyor bu sabahtan beridir.
Ben fala mala bakmıyorum. Sen nereden biliyorsun benim yalan söylediğimi?
Ulan kardeşimdir kardeşim. <laughs>
Doğru söylüyor.